Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de sizlerle trigonometrinin giriş konusu olan açı ve bunların dönüşümleriyle alakalı olan bir soruyla karşınızdayız. Burada arkadaşlar bize derece, dakika ve saniye şekli verilen bir ifadenin üçüncü katını istiyor ve bunu da nasıl bulacağımızı birazdan size göstereceğiz. Öncelikle hatırlamamız gereken bir kural var arkadaşlar. Bir derece altmış dakikadır. Bir dakika altmış saniyedir. Haliyle şurada yeni bir eşitlik de kurabiliriz arkadaşlar. O zaman bir derece üç bin altı yüz saniyedir diyebiliriz. Çünkü bir dakika altmış saniye ise altmış dakika üç bin altı yüz saniye olması gerekiyor. O yüzden böyle bir çevrim yapabiliriz. Şimdi buradaki ifademize gelelim arkadaşlar. Öncelikle normal çarpma işlemimizi yapacağız. Şimdi üç ile çarptığımız zaman otuz altı derece altmış dokuz dakika yetmiş beş saniye oldu. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hemen ayrımımıza gelmemiz lazım. Şimdi normalde arkadaşlar bizim bildiğimiz bir işlem var. O da şu. altmış saniye bir dakika. altmış dakikada bir derece. O zaman burada arkadaşlar şu an şuradaki işlemde altmış dokuz dakika var ya, yani altmış dakika artı dokuz dakika. Aslında bu şuna eşit arkadaşlar. bir derece artı dokuz dakika. O zaman ben bu bir dereceyi buraya verebilirim. Yeni şeklim ne oldu arkadaşlar? otuz yedi derece dokuz dakika yetmiş beş saniye. Şimdi dakikayı hallettik. Gelelim yetmiş beşe. yetmiş beş de arkadaşlar altmış saniye artı on beş saniye olarak görünüyor. Ve ben altmış saniyenin de bir dakika olduğunu biliyorum. O zaman bu bir dakikayı hemen yan tarafa verebilirim. Yeni şeklim ne oldu? otuz yedi derece on dakika on beş saniye. Bu şekilde işlemimizi yapabiliriz.